Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Karel Elektronik hissemizin adı. Şimdi bu hissemizi inceleyeceğiz. İncelemeye geçmeden önce ekranda gördüğünüz yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekmekte. Bitirdikten sonra videomuza devam edebilirsiniz. Şimdi Karel Elektronik hissemizin grafiğini açtık. İlk yapmamız gereken şey son ralli döneminin en dip noktasından cetvelimizi aldık ve en zirve noktasına kadar götürdük. Hissemiz yüz elli dokuz gün içerisinde yüzde yüz altmış bir oranında yükseliş gerçekleştirmiş. Yani kötü mü? Kötü değil. Daha iyi oranlar var mı? Elbette var. Ee, bunun haricinde on ikinci ayda da tekrar bir yükseliş yapmış. Yani on ikinci ayın sonuna kadar düşüyor. Endeksimiz düşerken birçok hissenin yaptığı gibi Karel de düşmüş ve ocağın birinden itibaren, iki bin yirmi dört ocağın birinden itibaren tekrar yükseliş gerçekleştiriyor. O yükselişin oranını da söyleyelim. yüzde altmış iki oranında bir yükseliş altmış iki gün içerisinde yapmış. Daha sonra düşmüş, düşmüş, nihayetinde gördüğünüz seviyelere gelmiş. Ee, burada bakacağımız şey nedir? Burada bakacağımız şey normalde son dönemde, son iki ay içerisinde endeksimizin yükselmeye başladığı dönem olan onuncu ayın ortasından itibaren bakacağız. onuncu ayın ortası şurası oluyor. Fakat, e, burada da hissemiz ne yapmış? E, hemen bunu yeniden açalım. Endeksin yükselmeye başladığı dönemde hissemiz aşağıya doğru düşmeye devam etmiş ve en dip noktasına on birinci ayın yedisinde ulaşmış. on birinci ayın yedisine cetvelimizi koyuyoruz. En dip noktasına çıkıntıyı saymayalım. Kalın taraftan başladık. En zirveye getirdik ve hissemizin kırk dokuz gün içerisinde yüzde yirmi dokuz oranında büyüdüğünü gördük. Yani birçok hissemizin aslında yapmış olduğu hareketi yapmış. Ee, bütün yani genelleme yapacak olursak tabii ki yüzde iki yüz, yüzde üç yüz büyüyen hisseler de var bir iki ay içerisinde. E, fakat genellemede hisselerimiz ne yapıyor? yüzde yirmi, yüzde yirmi beş, yüzde otuz, otuz beş oranında yükselişler gösteriyor son iki ay içerisinde. Bu hissemizde, e, bu rakamlarda bir yükseliş göstermiş. E, yani standartlara uymuş. Peki bilanço yapısı, e, standartlara uyuyor mu diye hemen açıp bakmak istiyorum. Satışlar nötrde kalmış, iniş yok, çıkış yok. FAVÖK ciddi düşmüş. Net dönem karını bu seviyelere getiren nedir acaba? Yani yüzde, yüzde otuz dört bin diyor. Yani çok ciddi bir rakam.
Evet, eksi iki binden eksi sekiz yüz sekiz bine. Yani burada öz kaynakları da yemiş yüzde on beş oranında bir ciddi sıkıntı var mı? Bir ciddi sıkıntı var. Çeyreklikte bu sıkıntılı, sıkıntıyı gidermek adına bir gelişme görebiliyor muyuz? Maalesef. Hani önceki dönemlerin üzerinde bir yükseliş görsek de hissemiz kendisini düzeltmeye başlamış desek öyle bir görüntü satışların çeyreğinde yok. FAVÖK'ün çeyreğinde daha da kötü durum var. Çeyreklik net kârda daha da kötü bir durum var bir öncekilere göre. E, bu sebebi mahiyetle maalesef Karel hissemizle ilgili e, veriler olumsuz yönde. Yani bizim yukarıya çıkmamızı e, çıkmamıza destek olacak mahiyette bir görüntü yok. Hatta köstek de oluyor o veriler bize. Ama biliyorsunuz burası borsa. Borsada yani bütün veriler önemlidir. Temel veriler de önemlidir. Teknik veriler de önemlidir. Borsanın dönemine göre, mevsimine göre e, bazen temeli tınlamaz, bazen de tekniği tınlamaz. İşte şu anda gördüğünüz tablo nedir? Hissemizin temel verileri çok tınlamadığı, e, yani normal grafikte ilerlemesi gereken yerlere hissemiz ilerliyor. E, o yüzden grafik şu anda daha geçerli bir e, inceleme alanı diyebiliriz. Bu hissemiz ve birçok hissemiz içinde e, grafik ön planda geliyor. Şimdi arkadaşlar hissemizin öncelikle son dönemdeki dip noktasıyla alakalı bir çizim yapacağız. Bu arada bunu kapatıp e, şu şekilde açmak istiyorum. Bunu da bir silelim. Yeni grafik yapımıza göre açalım. Evet. Yeni grafik yapımıza göre son dönemin dip noktasına bu mavi çizgimizi koyduk. Bir altına da bu çizgiyi mecburen koyacağız. İnebileceği yeri de göreceğiz. Bir altına daha koyalım mı? İnşallah bu kadar gelmez ama biz yine de koymuş olalım. Şimdi öncelikle ben şu anda bu videoyu incelerken günlerden nedir? Hemen bir söyleyelim. on beş Ocak Çarşamba, saatlerimiz on yirmi üçü gösteriyor. Endeksimiz de sıfır virgül yirmi iki oranında. Endeks yine yapacağını yapıyor. Nihayetinde dokuz bin beş yüze gidecek gibi duruyor. Bu endeks bu şekildeyken zaten çok büyük bir verim beklemiyoruz. Görüldüğü üzere hisselerimizin çoğunluğu yeşil fakat hacimsiz olarak yeşil. Ee, neyse devam edelim.
Şimdi hissemizin e, son zamanlardaki zemin seviyesi dokuz virgül doksan altı. Hissemiz normalde o seviyeye doğru gidiyormuş endeksteki düşüşten dolayı. Endeks şimdi çok azıcık böyle minicik bir yeşil yaktı diye bu hissemizde yeşil yakmış. Endeks birkaç saat sonra aşağıya düşecek olursa ki düşmesi ihtimali daha yüksek, o zaman bu hissemizde rahatlıkla dokuz virgül doksan altı seviyesine ulaşacaktır, düşecektir diye düşünüyorum. Eğer endeksimizdeki düşüş daha da derinleşecek olursa bu hissemizde dokuz virgül doksan altıdan dokuz virgül yetmiş üçe hatta dokuz virgül elli beşe kadar düşebilme riskine sahip, bilginiz olsun. Ama dokuz virgül doksan altıya bugün değdi. Yarın da ne yaptı hissemiz? Yeşil yaktı. E o zaman ne olacak? İşte burası bir alım fırsatı olacak. Buradan yukarıya doğru hissemizin yükselmesini bekleriz. İlk durak noktamızda on bir virgül on altı seviyesi olacaktır diyelim. Evet, yedi dakikayı da geride bırakmışız. Hissemizle alakalı, bilançomuzla alakalı söyleyeceklerimizi söyledik. otuz R S I değeri e, otuza biraz uzak. Çok büyük bir alım fırsatı gözükmüyor. F K değerini maalesef e, sitemiz hesaplamamış veya söylememiş, sebebini bilmiyorum. F D bölü FAVÖK değerimiz de on rakamının altında olmalıydı. Birazcık yukarıda. Hani çok büyük sıkıntı değil. Buradaki en büyük sıkıntı yıllık net dönem karının bu kadar absürt bir şekilde düşmüş olması. Bunun haricinde de çok büyük bir sıkıntımız var mı? Yok. Yönümüzde yukarı. Normal teknik grafiğimize göre hissemiz hareket etmekte. Dedik, Karel hissesini ilerleyen günlerde tekrar inceleyebiliriz. Kanalımıza abone olmadıysanız e, kesinlikle hemen abone olmalısınız. Bunun haricinde beğen linklerine tıklarsanız seviniriz. Videomuzun altındaki yorumlar bölümünden Telegram grubumuzun linkini de paylaşacağız. Oradan Telegram grubumuza da katılabilirsiniz diyelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.